Dedim ki anama çok güzel hava kuşlar uçuyor. Hadi. Hadi dışarı gidelim biraz. Bak gıbıl gıbıl kuşlar uçuyor. Kendi yaş, kendi kıyaş. Hadi gülük gülük dündür demek. Hadi oynayalım da eğlenelim. Gıbıl gıbıl babam babam. Gule gule. Hemen a a a a a a a a a a. Çok güzel. Aa, bu çok güzel. Yedim kendime. Kutu da kaba kaba. Dedim kendime çok.